Kimler varmış kızım? Kimmiş onlar? Kimimiş? Bak orada ekmek varmış. Bak ekmek varmış orada. Günaydın sevgili takipçilerim. Herkese hayırlı sabahlar. Ben köydeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Cafi yengem de kahvaltıya çağırdı. Kahvaltıya geliyorum. Bir de köyde cenazemiz var. Akrabamızın oğlu, genç oğlu vefat etmiş. Cennet yenge de ona ağlıyor içeride. Onu dinliyorum ne yapıyor diye. Şöyle yavaş yavaş içeri doğru bir gireyim. Çok, moralimiz bozuk. Çok üzgünüm arkadaşlar. Allah'ım ailesine bol sabır versin. Cafi yengemin çiçeklerini bir çekeyim şöyle içeri girmeden.
Okuyan adamı, koca yolu görmeye yok mu?
Yolda biriyle konuşurken akrabamızın oğlu arabanın biri gelmiş çarpmış değerli takipçilerim, daha genç. İki tane çocuğu var. Allah'ım anasına sabır versin, ailesine sabır versin, çocuklarına yol göstersin. Cennet yengem de ona ağlıyor içeride. Allah'ım rahmet eylesin.
Akşamdan belli ağlarım ta akşam.
Ben duyma anlamadım ya. Kazım oğlu Mehmet geçmedi de bir şey de hatta diyor.
Yok ya Gökhan, Şahinoğlu Gökhan genç.
Ben niye anlamadım bunu? Ben de Kazım anladım.
Kulağın öldü mü kulağın?
Vallahi
Gökhan mıydı? Allah sabır versin ailesine. Cafi yenge de biz gelene kadar her şeyini hazırlamış. Ay ne, ne sen ağlayınca ne konuşacağımı da şaşırdım. Üzüntüden.
Ay Gökhan'ım, Gökhan'ım. Havuzların emanetini attım Gökhan'ım. Babasız çocuklar mı vermiyor Gökhan'ım. Vay kuzum ne dedin ki? Vay Gökhan'ım.
Ben getiririm Cafi yenge.
getirdim getirdim.
Git kız git ceketini çıkar git. Neden akşamdan belli alayım.
Hepimiz üzüldük de elimizden bir şey gelmez. Ne yap ne yapacağız yani?
Ne ettik, ölenlere ikişer öldüler. Ne bildik.
Ne yapabildik? Allah'ım sabır versin. Başka diyecek bir şey bulamıyorum ki.
Bugün modumuz düşük değerli takipçilerim. Üzülsen de ağlasan da sızlasan da bu mecbur yeniyor bu yemek, bu kahvaltı, bu ekmek.
Bir bakayım şunu suyunu yavruya. Yine yiyeceğim. Döke döke yine yiyeceğim gözünün yaşına.
Yani hem ağlanıyor hem yeniliyor.
Hı. Vay yavrum vay.
Şey. Gelmiyor mu Nurcan?
Geliyorum dedi, yeni kalkmış da. Şu mu Cafer kumanda?
Hayır kapatıver.
Sesin.
Tepedeye kırmızıya bak. Ay anam ya.
Hı.
Çocuklar ana yoktu, babasız kaldı şimdi de. Hey Allah'ım yardım et elmasa ya Rabbi.
Ay, de babasız kaldı.
Kahrolsun.
Senede bir gün gelse de baba baba.
Tabii canım.
Neden git. Yakın olsa gideceğim.
Uzak.
Dudu'nun evinin o yanında mı evi? He, anneminle bir gittiydik biz.
Haydi gelin hem ağlıyor hem yiyor. Zıkkımın. Hem ağlıyor hem yiyor. Karsız insanı karsız. İki tane çocuğu kaldı, avradı kodu gitti yazık. Oradan alınca da babasız kaldılar, ne olacağız? Vay. Vay o.
Onlar bir şekilde büyür. Babaannelerine Allah ömür versin. Sen nasıl büyüttün iki tane öksüzü?
İki tane öyle büyüttü. Bizimki de aynı babasız gibi yaşadılar.
Vah. Vah ölene.
Hı.
Onlar büyür bir şekilde. Acısı anasına kaldı. Onun da gençliği gitti.
Avrat zaten kaçtıydı.
Kahrolsun öyle avratlar. Kahr.
Avradı kun kun dedim. Dine neydi nerede?
Ağlay sızlay kahvaltımızı yaptık değerli takipçilerim. Ellerine sağlık Cafiye yengemin. Allah yerini doldursun.
Alo.
Çay içiyor musunuz?
Yok. Ben tuvalete gideceğim.
Şöyle sofrasını da kaldırayım, bulaşığını da toplayalım.
Sıkıştırdım kalktı.
Ondan sonra da yaprak toplayacağız. Cennet yengeciğimin canı yaprak sarması istiyormuş. Ona yaprak saracağım. Ne düşünüyorsun? Ağlıyor mu daha?
Yoruyorum ya. Geç çocuk gitti.
Çeken.
Şu patatesi kızartma diyorum. Geldi herhalde.
İşte başka yerde de iş görürken neyi nereye koyacağını bilemiyorum.
Ben bulaşıklarını yıkayayım. O kendi nereye yerleştirecekse yerleştirsin. Değil mi?
Ee. Varayım ben de Ülkünün şeyin borcu vardı, onu vereyim.
Kimin? Abo tutamadım.
Hı. Ümüşün kaybaldıydı.
Ha. Şu sineği hepsini koyayım da öyle götüreyim bari.
Ümüş kaybaldıydı. Ne ya?
Ezme, kırık zeytin.
Ha?
O pek iyi olur, tatlı olur. Sineğiyle tek tek gitmeyeyim.
Hı.
Tatlı olur o, iyi mi tadı?
Kemiğin üstüne koydu diyeyim arlıyım de.
Ne olur kız, bir şey olmaz sanki, pis bir şey.
Belki mi orada muret.
Pis bir şey mi? Önceden yerdi, sonradan yemez olmuş. Nurcan da geldi apar topar kahvaltısını yaptı. Tamir olacak işleri var. Tamirci geldi gitti. Ekip tamamıydı yani.
Patatesi atma o yer.
Onu bir küçük tabağa boşaltayım.
Ee.
Akşam yemeği hazır Cahil yengenin. Et var.
Nasıl?
Patates de var. Tripodumu unutmuşsun. Getirseydim tripodumu unutmuşsun.
Şöyle koyacaktım.
Unutmuşsun işte burada evde de. Koydu evde de gelirken unuttum. Şunları da şuradan aldım aldığım. Vallahi bugün tansiyonlar, şekerler fırlamazsa iyi.
Ben,
Nereye gidiyorsun şimdi sen?
ben nereye gidiyorum?
Çek şurayı bir diğer çek.
Çekiyorum.
Nur.
İkimiz şöyle duralım da gel kız bir duralım da çeksin.
Ümüşün oraya gidiyorum, Ümüşün.
Şurada duralım da bir çeksin gel.
Ümüşün oraya gidiyorum, karnımı doyurdum, kahvaltıyı yaptım.
Ha?
Burası sabahın birinci posta gezmesi.
İk, ikinciye başlayacağım, ondan sonra üçüncüde Şehnaz'ın orada.
Gel kız.
Bugün yoğunluk yani.
He.
Gel cennet karı. Ölüm var zulüm var gel bak.
Cahi yengem kışlık koyacak bidonlarını yıkamış, tertemiz döndürmüş ya.
Yıkadım.
Dünür.
Kışa giri lazım iyi.
Bir on liraya veriyor birini Fatih.
Şunu bir al bir alamam şu yirmi beş.
Ee.
Şu büyükler yirmi kilo olur.
Şunlar da on lira.
Cahi yenge şu duvarın üstüne atsan şu şeyi, sarmaşığı.
Atıldı ya da öte yandan.
Çek.
He, çekiyorum.
Çek canım benim.
Altın kızları şöyle bir çekeyim de hatıra olsun.
Çek canım. Saçım ne görünüyor?
Yo yo iyi.
Şöyle çek.
Canlarım, Allah'a emanet olun.
Biz böyleyik.
Bizden bu kadar.
Bunlar böyle azıcık yalnız bıraktık mı değerli takipçilerim dövüşüveriyorlar, kapışıveriyorlar.
Ee, bazen dövüşürüz.
<laughs> Ondan sonra da iki dakika sonra hiçbir şey yok.
Kupelime bak kupelime. Senin gibi dayaza gitmiyor.
Bizi duyuyor gidiyor.
Benim kupelim olmuyor Cahi yenge, bir severim ki.
Ya onu ben on liraya aldıydım.
Nasıl açmış? Şeyli o da katmerli.
He.
Aydın alıp geliyor çeşit çeşit her renk kuruyor.
Öyle çek.
Gelin kalan gelin. İremzi gelmiş.
Nasıl güzel.
Bak bak bak.
Hani yalancı Remzi?
Rabiye. İremzi burada, İremzi gel.
O Remzi'ye göstereceğim dur da.
İremzi burada.
Şu sarmaşık çok güzel olmuş. Caviye merdiven.
Ne?
Sarmaşık nasıl?
Çek şöyle yukarı doğru çek.
Nasıl sarmış?
Ee, daha yeri dar. Şey Nazım da bolattıracağım şu yanına doğru.
İşte şöyle döndüreceğim bak.
Geliyor baksana.
He.
Uçlarını kırdım geliyordu da.
Şu duvara bağladıp ta şöyle dört bir etrafını döndüreceğim.
He. Şimdi şu yandan şu yandan şöyle iner gelir.
He. Nasıl sarmış bak. Bu arsız olur. Nasıl nanelerim ne vardı geçen yaz. Bu sene bir şey yok. Bu sene yok almadım.
Poşet aldın mı? Niye düşürüyor?
Var mı?
Niye demek ki poşet istemedin?
Ne bileyim. Ey! Cafer yengemin asmasından yaprak toplayacağım şimdi de değerli takipçilerim. Cennet yengemin canı yaprak sarması istiyormuş. Azıcık bizim asmadan topladım. Azıcık da Cafer yengenin bağından toplayayım. Annemin hayrına bugün sarayım yiyelim.
Evet.
Yarısı senin hayrına, yarısı annemin hayrına.
Evet. Ben de hortumu takayım da buraları sulayayım beş dakika. Kupra götürdüydüm.
He, ben toplarken sen de o işleri gör.
Al aç varıyor.
Daha evde de evde de işçi var, onu ördü. Nurcan götürdü mü ki Bayram abiyi?
Ne bileyim Allah.
Nurcan'la ikimiz daha Bayram abiyi de paylaşamazdık bugün.
Ama neyse ki güneş çok sulanmaz. Daha araba sizin kapı.
Bayram abinin araba mı o?
He.
Çıkartın da çıkartın. Çek gel, çek gel. Bizi çek Mirem anayla ölürse hatıra kalsın.
Şöyle küçük bir mahalle turu yapayım da ondan sonra başlayayım işe.
Nerede?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Kah, hoş bulduk. Kahveyi kurdunuz sabah kahvesini.
Ee, çay içtim Mirem ananın yanına da oturdum.
Şimdi de sohbet sırası.
Şimdi de sohbette.
Görünmüyordun iki gündür. Evde miydin?
Evdeydim ben.
Ha.
Sen dün kapıdan girdin, gördüm gel, buralara gelmedin.
Hiç dolanmadım ki buraya.
Bak bak yerimiz geliyor.
Çocuklar var ya.
Hani kız? Ha. Remzi!
Hani ilaç?
Ne oldu yaptın abam?
İyiyim vallahi, ne yapayım? Çocuklarla geldim bir
Allah iyilik versin,
Bak geliyordun,
dolaşayım diye.
iyilik sağlık versin.
getirsen ne vardı?
Amin. Sen ne yapıyorsun?
Hoş geldin, ben de iyiyim.
Allah'ım iyilik versin.
Allah'a çok şükür girip çıkıyor işte kapının önüne.
Lan iyice büyüdü lan.
Çok şükür bugünümüze. Allah bugünümüzü aratmasın.
He. Amin.
Saniyegil gelmiyor mu bu bayram?
Gelecek. Saniyede gelecek.
Alayım gelin. Hadi.
Nutu'ya yeni gitmiş.
Bak hele dala, tepeye doğru büzüldü kız.
Hey.
Nutu'ya yeni gitmiş.
Şey, gitti ya geri geliyor.
Avallara da gerek oturmuş.
Gelecek mi geri?
Bayramın dördüncüsü.
Avallara.
He, iyi görüşürük inşallah.
Gelecek. Bir haftalığına ileri geldi.
He.
Yine gelecek.
Su katalım içine.
Ben de yeni gelmiş o gelmez diye düşündüm.
Sonra nasıl yukarı çıkaracağım?
Yok gelecek.
İyi.
Hı?
Çatal merdivana ne çıkarık ya?
Öyle mi olur?
Tabii.
Azıcık yaprak topladıydım bizim asmadan, o da az oldu da. Cafi yenge de şuradan topla dedi.
İyi olur.
Ay sarayım.
Fadime nerede ya?
Pazara gitti kocasıyla.
Girenin pazarı bu var.
Bugün nerenin de?
Kızılkaya'nın.
Ha bugün pazar iyi.
Şimdi gelirler.
Ben koya geldim mi cumartesi pazarı karıştırıyorum birbirine. Şöyle sabah postası bir de sabah sohbetini yapalım da ondan sonra işe başlayalım.
Ee, ne oluyor çoluk çocuk gözün aydın gelmişler.
Ay ay.
He sağ ol. İyiler.
Küçük kız da var mı?
He hep geldiler.
Vay
Aydın da var.
Aydın yok, çalışıyor.
Gökhan'ım.
İyi olsun Allah.
Ben de seni motor çarptı sandım, millet vurmuş.
O gece de çalışıyor, bayram ağzı ya. Onun yokluğundan geldim işte, kalıyorum.
Kaçmış seni Gökhan'ım.
Cennetin öyle ağlıyor sabah beri.
İlle seni vurmuş da kaçmış kimse.
Bugün modumuz düşük.
Vay.
Üzüldük, Elmas'ın oğlu ölmüş ya.
Tabii canım.
İki tane kızım var kız.
Allah sabır versin.
Mahallenin diyor çocuğunun çocuğu.
He.
Onsuz çocuklar güvenmiyor. Göğüs ederim yok. Yüzlerim güler önsüzlerim. Benzileri sarardı da lan gelmez Gökhan'ım yazık vay. Vay anam vay.
Ben kalkıyorum, bu kesiyor.
Vallahi bu hem şekerde kaçar.
Şekerini ne kaçırma, sen lazımsın.
Vallahi şekerde kaçar.
Kimimiz kaldı? Şurada bir siz varsınız mahallenin büyüğü. Şekerinize ne sahip olun.
Uğur ola canım.
O iri tuzdan niye vermedin lan?
Ne?
Niye kız, ben hep ufak tuzdan korum.
Kim diyor? Lan kırma.
Öyle diyorlar.
Kırılır mı? Naylon değil mi?
Plastik de kırılabilir ya.
O ne ya?
Bu da o iki litre bundan bir çay kaşığı atacağım.
İlaç. Tek bir çay kaşığı.
Ha, iki de atabilirsin, fazla bir şey olmaz.
Hmm.
Çay kaşığı bak, yemek kaşığı atma.
Su?
Ondan sonra da suyu doldur, iyice çalkala. Ondan sonra he.
Oğlum, oğlumun arabasını nasıl süren alacak altında?
Şey. Var mı anlamadığım şey?
Anlamazsan sana telefon açarım.
Tamam. Aç bana.
Sağ ol Remzi.
Mesela.
Güzel şu da çekiyorlar.
Bak hele bir dala bak hele dala bak ne hal oldu.
Ee,
Oradan da havarlarına gelir.
Ulaşamadık tepelere de.
Kimse
Ben de o iri tuzdan şu kadar kıralım, tartarım alayım.
onu kıramam ki, ne kırarım?
Gezdirilmiş lan o.
Bütünce al öyle.
Ne yapayım ben onu kocaman eşek kadar tuzu?
Hamurda kullanın.
Aman o kara git.
Tuz.
Yavrum ben hep ufak tuz atarım.
Tuz kokacak değil, al koy önüne, kır kır kullan.
İleğine kaynar suyu dökerim, tuzu da atarım, yaprağı üstüne dizerim, gidip dökerim.
Aynen öyle. Sana verdiğim salamur tuzu nasıl olmuyor?
Olur mu?
Olur tabi.
Burası da Cafi yengenin <clears throat> öbür bahçesi değerli takipçilerim. Maşallah maşallah çileklerine ne bak hele. <clears throat> Nasıl kızarmış. Vallahi bakarsan bağ, bakmazsan dağ diye atalar boşa dememiş. Bak azıcık bir yerden neler yetiştiriyor Cafi yenge. Salatalık şura, domates. İkişer sıra ikişer sıra ekmiş her şeyden. Yazın yemesine yeter. Mısırlar ne koca koca olmuş. Burası da mahallemizin büyüğü Ümiye nenemin evi değerli takipçilerim, akrabamız hem hem komşumuz. Kendisi vefat etti, Allah rahmet eylesin. Yazdan yaza çocukları geliyor, kalıyor. Cafi yenge de böyle bahçesine ne bakıyor. Hem ekiyor hem eve bakmış oluyor. Buraya da biber dikmiş. Vallahi en ufak yeri değerlendirmiş. Yazın şurayı sererler. Ümiye nenemin çocukları. Burada tatillerini geçirirler. Toplamışlar toz olmasın diye. Şurası da evlerinin içi. Buradan selam olsun Havana ablama, Şenay'a, İstanbul'da Muradiye yengeme, herkese selamlar, sevgiler olsun. Şuradan beş altı yaprak alayım, azıcık da evde var, onları bir sarayım bugün. Şöyle uçlarından. Şuralarda nasıl böcele, böcüklenmiş. Niye ilaçlamamış Cafi yenge bunu? Yetişebildiğim kadar şöyle alayım da.
Şöyle bir de koyumun manzarasını alayım. Ağaçlardan pek görünmüyor ya. Fırında da ekmekler sıcacık çıktı. Yaprağı haşlamaya koydum arkadaşlar. Suyunu koydum, o kaynıyor. Yaprak haşlanırken de şöyle bir manzara alayım size dedim. Benim dün orada habire iş görüyor orada. Ne iş görüyorsa. Bugün çok güzel bir hava var. Çok sıcak. Yaprağın suyunu döktük mü daha lezzetli olur. Yaprağın lezzeti suyunda ya. Harika bir tat oluyor. O yüzden ben dökmem yaprağı haşladığım suyu. Onu da ilave ettim. Üstüne bir şey koysak mı ki?
Koy, açılmaz mı?
Şunu koyayım mı? Hafif mi olur? Değerli takipçilerim, biz dışarıda yaprağı sararken usta da burada çalışıyordu. Şu lavabomuzun arka tarafı kırıldıydı. Bayağı bir iş vardı burada. Usta da oraları halletti. Bu işimiz de halloldu. Çok şükür çoluk çocuk buradayken perişan oluyorduk. Sifonu çalışmıyordu. Buraları temizleyecek şimdi. Birimiz buraya girelim, birimiz içeriye girelim. Her taraf her tarafta. Lambasını söndüreyim. Birimiz de şöyle balkonu toplayalım. Uh. İrem çocuğu gezdirmeye gitti, durmadı. Buralar her taraf her tarafta gördüğünüz gibi. Buraları bir halledelim. Ondan sonra da yan tarafa geçelim. Burada yaprağımızı da koydum, pişiyor.